Evet arkadaşlar, bugün ev yapıp satıyorum ama ilk önce evi yapmadan önce paraya ihtiyacım var. O yüzden bankaya geldim arkadaşlar, kredi çekeceğim. Ama benim kredi ihtiyacım var.
Ne, merhaba, hoş geldin ferited. Ne kadar T L lazım sana?
Abi bana sağlamından bir milyon dolarlık bir elmas lazım.
bir milyon dolarlık elmas, tamam güzel. Al bakalım, bir milyon dolarlık elmas işte burada.
Vay be, sağ olun, teşekkür ederim bana kredi verdiğiniz için.
Rica ederim, çünkü sen borçlarını ödüyorsun zamanında, o yüzden sana kredi veriyoruz.
Vay be, oo, elmaslara bak.
Ne zaman ödeyeceksin bu borçlarını?
Abi ben bunlarla şimdi ev yaptıracağım. Ben bugün içerisinde o evi satarım ve borçlarımı öderim.
İyi tamam güzel. Eğer bugün işini ödeyemezsen sıkıntı olur, haberin olsun. Evet, borçlarını bugün içinde ödemek zorundasın.
Tamam tamam, siz merak etmeyin bankacı bey. Hemen evi yapacağım, satacağım ve direkt buraya geleceğim.
İyi tamam, iyi günler de harca, hadi görüşürüz.
Vay be, direkt kredimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bu elmaslarla arsamıza çok güzel kral bir ev yapacağız arkadaşlar. Ve bu evi iki katına satacağız. Mesela bakın şu an evimiz ne kadar tutacak? bir milyon dolar tutacak ama biz üç milyon dolara satacağız. Hemen şöyle arkadaşlar elmaslarımızı atalım, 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 atalım. Tamamdır. Arkadaşlar bakın evimiz harika oldu. Bildiğiniz iki katlı bir ev ve böyle kocaman odaları var. Şimdi bu evi üç milyon dolara satacağım. Şöyle arkaya doğru da gidiyor. Harika bir ev arkadaşlar. Bakalım şimdi bu evden ne kadar kar edeceğiz. Bence var ya çok zengin olacağız. Satılık üç milyon dolar.
Ha, güzel ev. Ben bu evi almaya talibim.
Merhabalar, hoş geldiniz beyefendi. Evimizin fiyatı üç milyon dolar.
Bayağı da ucuzmuş. Peki ev güvenli mi?
E, güvenli bir ev tabii ki de, baksanıza camlar var. E, evimizin duvarları gayet kuvvetli. Daha ne istiyorsunuz?
Ben zengin ve peşinde insanlar olan bir iş insanıyım.
Peşinizde insanlar mı var?
Bir takım kötü insanlar işte.
He, merak etmeyin. Bu ev özel bir ev. O kötü insanlar bu eve giremez. Hatta evimiz iki katlı.
Ee, çok emin olamadım. Bu ev beni güvenli tutmaz gibi. Güzel ev ama çok da güvenli olamam bu evde.
Yani daha hangi ev bakıyorsunuz bu köyde? Bence bulabileceğiniz en güvenli evlerden <laughs> bir tanesi bu.
Ee, neyse bir düşüneceğim. Hoşçakalın, iyi bakın kendinize. Düşüncemi daha sonra sizinle paylaşırım.
Tamam tamam zengin bey. Siz nasıl istiyorsanız iş insanı bey. Yani siz nasıl arzu ediyorsanız evimiz burada duruyor.
İyi, hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Oo, sen düşünene kadar ben bu evi satarım oğlum. Allah Allah. Hey eşek, eşek bu evi almak istiyor musun? Eşek bence bu ev var ya, sana alsam var ya çok güzel olur biliyor musun?
Ferited'e bakın, yeni bir ev yapmış kendine ve parayla satıyor. Şimdi ben bu evi yakacağım. <laughs> Evin alev içinde kalacak Ferit. Satamayacaksın evini. <laughs> Sakın yorumlarda benim yaktığımı yazmayın. <laughs>
Ha, aslında ben düşündüm de bu evi alabilirim biliyor musun? Ben bu evi alıyorum.
Aa çok iyi abi, hemen size evimizi o zaman göster. Hı? Ne oluyor lan? Hayır, ev yanıyor, ne oluyor?
Ha, ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim, eve ne oldu?
Aa, aa, ne oluyor Milyoner abi yardım edin. Milyoner abi neredesiniz?
Ee, nasıl yardım edeyim be? Can sağlığım tehlikeye girer. Deli misin sen? İtfaiye miyim ben? İtfaiye çağır.
<laughs> Olamaz. Olamaz. Evimiz gitti. <laughs> Şuna bakın, küller düşüyor kafama. İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Kim yaptı bunu?
Ee, neyse ben gidiyorum. E, ortada alınacak ev kalmadı dostum. Bu ev artık beş para etmez.
Milyoner abi sen mi yaptın yoksa?
Ben niye uğraşayım be Allah Allah. Deli misin nesin be kardeşim?
<laughs> Olamaz, ben borçlarımı nasıl ödeyeceğim şimdi, bankaya bu evi satacaktım. <laughs>
Ne? Abi merhaba, ben bu evi almak istiyorum.
Aha, müşteri bulduk. Keriz. <laughs> Kerize kakalayalım. Evet buyurun, almak mı istiyorsunuz?
Evet ben bu evi alacağım. Çok güzel duruyor.
Tabi tabi, evimiz iki katlı. <laughs> Harika bir ev. üç milyon doları verin, evi alın.
Tamamdır abi, buyurun hemen veriyorum.
Ay kerizi bulduk arkadaşlar. Allah Kamil'i bulduk. Hı? Ne ya? Ne demek ki beş elmas?
Abi bu ev yanmış kül olmuş. Ne yapayım ben bu eve üç milyon dolara vereyim. beş elmas bu evin değeri.
Bir saniye. Tamam be, al evi, ne yapıyorsan yap be. Allah Allah.
Sağ olasın. <laughs> Ben bu evi düzeltirim otuz yıl sonra.
<laughs> Olamaz. Evimi arkadaşlar beş elmas satmak zorunda kaldım. Karnım aç. Ne yapacağım ben? Bankaya nasıl borçlarımı ödeyeceğim? Bankayla hemen gidip bunu konuşmam lazım. Bankacı bey. Bankacı bey nerede? Bir şey konuşmam lazım.
Hele bir de ne diyeceksin?
Şey ben e, kredi çekmiştim ya bir milyon dolar. Onu ertelemek istiyorum. Bugün ödeyemiyorum.
Aa, niye erteliyorsun, bugün ödemiyorsun ha? Söz vermiştin bugün ödeyeceğine.
Abi ödeyemiyorum işte. Anlayış gösterin.
Tamam o zaman sana üç gün müddet veriyoruz. Eğer üç gün sonra ödemezsen işin bitti. Hapse girersin.
Tamam tamam, söz veriyorum üç günde ödeyeceğim. <laughs> Tamam ödeyeceğim.
Hadi yürü git şimdi buradan.
<laughs> Olamaz. <laughs> Bırakıyorum ben bu mesleği. Bıraktım arkadaşlar. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Gideceğim Abbas ve Tarık'tan borç isteyeceğim. Abbas zaten borç vermez. Ruhunu vermez o ya. Çok cimridir Abbas. Ama Tarık verebilir arkadaşlar. Tarık, kapıyı aç. Yardımına ihtiyacım var. Kim o? Benim benim Ferited, ben geldim. Hey, açıyorum. Merhaba. Merhaba Tarık, şey benim bir milyon dolara ihtiyacım var. Bana borç verir misin lütfen? Üç gün sonra vereceğim. Hey, ne yapacağız bu bir milyon doları? Tarık, bankaya borcum var. Borcu ödemem lazım. Lütfen bana yardımcı ol. Hey, kusura bakma ama sana iş fikri verebilirim. Ne iş fikri vereceksin Tarık? Bana para ver ya. Kardeşim git evinin altını kiraya ver. Evimin altını nasıl kiraya vereyim? Evimin altına ne var ki kiraya vereceğim? Evinin altını kaldır, evinin altına bir yer yap. Başka bir ev yap, onu kirala. Hmm, mantıklı aslında. Böyle yaparak üç günde parayı çıkartırsın valla. Tarık hiç bununla uğraşmasam sen versen olur mu? Hadi kardeşim benden yok, görüşürüz. Ya of Tarık ya, of ya. Nasıl olmaz? Neyse arkadaşlar, Tarık'ın iş fikrini dikkate alacağım. Evimi kaldıracağım yukarıya ve evimin altına başka bir ev yapacağım ve onu kiralayacağım.
Evet, evimizi yukarıya kaldırdık. Hemen arkadaşlar evimize bir merdiven ulaşımı yapalım ki evimize girebilelim arkadaşlar. Hemen şöyle merdivenimizi yaptık. Tamamdır Ferit ailesi. <laughs> Çok garip olacak ya. Evimin altını bildiğiniz kiralayacağım. Şöyle hemen arkadaşlar tahtayla kapatalım. <laughs> Bu ne Allah aşkına Tarık? Bu nasıl bir taktik böyle ya? Kim kiralar benim evimin altını? Tamamdır, evin dışını tamamladık. Şuraya bir tane kapı koyalım. Buraya da hemen kiralık tabelası. Tamam, süper oldu.
Vay, bu tam da benim aradığım bir ev. Ha, aynı çocuk yine. Selamlar.
Merhaba iş adamı bey.
He, bu ev aslında mantıklı. Bu ev beni o kötü adamlara karşı koruyabilir.
Abi Allah aşkına sen böyle bir eve yakışmazsın ya. Bu ne ya böyle? Gecekondu gibi ev yani. Ne yapacaksın sen bunda?
Ben zaten böyle bir ev arıyorum. İşte burası aradığım evlerden bir tanesi.
Tamamdır abi, ben sana kiralayayım burayı. Günlüğü beş yüz bin dolara kiralarım.
Ee, bu çok pahalı. Peki sana bir milyon dolar versem bana bu evi satar mısın?
bir milyon dolar mı? Ha, olsun arkadaşlar. bir milyon dolara bütün banka borçlarımı kapatabilirim. Mantıklı.
İstersen bunu da bir düşün. Ben direkt satın almak istiyorum. Hem ayrıca böyle bir gecekonduya kim günlüğüne beş yüz bin dolar kira verir ki? <laughs>
Ha, gecekondu falan değil, tamam mı? Villa gibi ev kardeşim. Abartma sen de.
He, az önce gecekondu dedin.
Ee, tamam be. Kabul ediyorum bir milyon doları.
Ya da ikinci bir teklifim var sana, hazır mısın?
Allah Allah, sen de sürekli tekliflerde bulunuyorsun. Söyle artık bir teklifini.
Beni peşimdeki kötü adamlardan temizle, sana on milyon dolar vereyim.
Hı? on milyon dolar mı?
Evet, bir milyon dolara ev satmak mı yoksa on milyon dolar almak mı?
Hı, on milyon dolar da aslında mantıklı. Evet evet, o peşindeki kötü adamları temizleyebilirim ve seni koruyabilirim.
Seçimin hangisi?
Ee, on milyon doları seçiyorum. on milyon dolar. Arkadaşlar on milyon dolar bana bir ömür yeter. Vallahi emekli olurum.
İyi, peki öyleyse bundan sonra amacın beni korumak ve o kötü adamları temizlemek. Bakalım başarabilecek misin?
Abi şimdi kötü adamlar etrafta olabilir. Sen en iyisi şu evin içine gir. Sen şöyle gir evin içine. Bir güvenle kal, tamam mı? Ne iş insanı sen sen. Senin sektörün nedir?
Boşver sektörümü, ünlü bir iş adamıyım işte.
Tamam ünlü iş adamı bey. Girin içeriye.
He, ne vuruyorsun be?
Ha, girin içeri, Allah Allah. Vurulacaklar şimdi sizi. Tamam mı? Ben evinizi şimdi inşa edeceğim. Şöyle şuradan şuraya bir elmas blok yapalım arkadaşlar. Yani bizim milyoner iş adamımıza yaraşır bir ev olsun. Tamamdır, süper oldu. Şimdi bütün duvarları kaplayalım. Haha, süper oldu. Vay be, abime yakışır vallahi billahi.
He, ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yaptın? Dikkat çekmemiz lazım. Çabuk geri sil şunları.
Abi niye yakışmaz mı sana?
Hayır, geri sil dedim sana. Benim zengin olduğumu, milyoner iş adamı olduğumu anlamamaları gerekiyor.
Tamam abi, Allah Allah ya. Tamam, geri siliyorum ben de. Olamaz arkadaşlar, bu ne ya? Sen abi ne kadar pimpilikle çıktın, al. Siliyorum bütün duvarlara bak. Hepsini sildim.
Heh, böylesi daha iyi oldu. Böylesi daha iyi.
İyi peki zengin abi, sen bilirsin yani. Ben senin iyiliğini yaptım. Oo, evin içini süper yapmış.
Evet, evimin içini kendi isteklerime göre oluşturdum.
Vay be, güzel güzel, aferin.
He, al şu elmasları, eve git, kamera falan al ve güvenlik teçhizatları al, tamam mı? Evimi güvenli hale getireceksin.
Tamam tamam milyoner abi, ver elmasları, ben hemen alırım, bu evi güvenli hale getiririm senin için.
Al bakalım, sakın kendin harcama he.
Tamam harcamam abi, Allah Allah ya, söz veriyorum.
Ferited neredesin Ferited?
Oh, olamaz, bankacının sesi bu. Fena işte burada.
Aa, ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım abi? Borçlarımı ödemek için evimi kiralaya verdim.
Ha, sana şöyle bir haberim var. Üç gün demişler sana borcunu ödemek için.
Evet üç gün dediler, doğrudur. Evet üç günde doğru ödeyeceğim.
Ha, bu olmaz. Yanlış. Olmaz. Kabul etmiyoruz. Üç gün sonra değil. Hemen bugün ödeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Abi ben bir milyon doları bugün nereden bulayım? Nereden ödeyeyim? Saçmalama.
Ödemezsen her şeyini koyarız. Hapse girersin. Sözüm sözdür. Hadi görüşürüz. Bugün içinde ödüyorsun. Yoksa başına iş alırsın, haberin olsun.
<laughs> Tamam abi ya, tamam ya. Olmaz arkadaşlar. Dur ben bu milyon doları isteyeceğim arkadaşlar. Ya milyoner abi, iş adamı abi.
He, ne oldu?
Şu on milyon doların bir milyon dolarını önden versen olmaz mı? Benim bir bankaya borcum var, onu kapatmam lazım.
Olmaz. Hayır, sadece iş tamamlandığında paranı alabilirsin. Beni koruman lazım ve onların işini bitirmen lazım.
<laughs> Tamam abi ya, çok bir şey istemedim.
Hadi git şimdi evimi güvenli hale getir. Hadi.
<laughs> Tamam abi. Allah Allah, bu dolandırıcı mıdır nedir arkadaşlar? Peşinde birileri var diyor. Kimse de yok ya. Kovacağım vallahi billahi. Bunun bence var ya bana tek kuruş vereceği yok. Milyoner falan da değil bu, yalan söylüyor. Neyse bana verdiği elmaslarla arkadaşlar. Gideyim bari ee, kamera sistemleri alayım, bir de güvenlik sistemleri alayım. Merhaba güvenlik eşyaları satıcısı abi. Ben buradaki bütün güvenlik eşyalarını almak istiyorum.
Ha, demek ki olmak istiyorsun. Parayı vermedin için.
Ee, bunların hepsini ne kadar alabilirim?
Bunların hepsi altmış dört elmas.
altmış dört elmas mı? Ee, alırım tabii ki de hepsini. Ah, altmış dört elmas işte burada.
İyi günlerde kullan.
Vay be, şuna bakın arkadaşlar, harika. Bu sandık bayağı ağırmış. Ne var bu sandığın içerisinde? Evet, bütün güvenlik eşyaları var arkadaşlar. Hemen şöyle şunu taşıyalım Ferited ailesi. Evet taşıdık. Evet şimdi e, milyonerin evini arkadaşlar güvenli hale getirmeye başlayabiliriz. Hemen duvarları silelim. Kusura bakma milyoner, şu anda biraz görünüyorsun da evin duvarlarını kurşun geçirmez tahtayla kaplayacağım.
He, kurşun geçirmez tahtayla mı? Onu nereden buldun be?
Ben bulurum milyoner abi. Sen merak etme iş adamı abi. Hemen arkadaşlar şöyle kaplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Bakın harika oldu. Hemen abi şimdi şuraya kurşun geçirmez camlardan koyacağım. Bunlar arkadaşlar bildiğiniz kırılmayan kurşun geçirmez camlar. Tamamdır. Ve kapıyı da kıracağım arkadaşlar. Bu kapı yerine daha güzel bir kapı koyacağım abi. Kurşun geçirmez patlamaya karşı dayanıklı metal kapı koyacağım. Hemen şunu da onu da koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Ev aşırı dayanıklı oldu abi. Etrafı da hemen şöyle diken tuzakları arkadaşlar. Bu diken tuzakları bayağı önemli. Daha sonra evin dört bir yanına kamera sistemi koyacağım arkadaşlar. Allah, dikenlere battım. Of abi ya, şu uğraştığım şeylere bakın. Şöyle de kamera koyalım abi. Evin önünde alarm koyacağım arkadaşlar ve milyoner yani iş insanı bayağı güvende olacak. Tamamdır abi, harika oldu evi, bakın eski halinden daha iyi. Hemen kapının iki tarafına da şöyle buton koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Eviniz çok güvenli oldu.
Aferin sana, aferin sana. Böyle devam et işte. O mafyalar beni bulmamalı, anlıyor musun?
Eğer beni bulurlarsa işimi bitirirler.
Abi ben yani kusura bakma da hiç köyde mafya falan göremedim sizi arayan.
Beni her yerde didik didik arıyorlar şu anda.
Abi hiç inanmıyorum ama neyse yani. Hı? Kapı çalıyor arkadaşlar. Hı, hı, kim o? Hı, merhaba buyurun.
Ee, merhabalar, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Kişiyi hiç gördünüz mü?
Hı? Hangi kişiden bahsediyorsunuz? Bu kim be? Bir saniye hemen bir bakmak istiyorum. Bu kim? Hı? Yeşil Sarı Faruk mu? Onu bulana yirmi milyon dolar mı?
Ee, çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Ee, bu adamı didik didik her yerde arıyoruz. Bu adamı hiç gördünüz mü?
Ee, bu adamı hiç görmedim. yirmi milyon dolar mı veriyorsunuz gerçekten?
Evet, onu bulabilene yirmi milyon dolar vereceğiz.
Ee, görürsem söylerim madem. Görürsem söylerim.
İyi pekala o zaman. Onu görürseniz lütfen bize söyleyin. Bizim yerimiz Büyücü Kulesi'nin altında. Hadi görüşürüz.
Ee, affedersiniz siz kimsiniz acaba?
Ee, seni ilgilendirmez. Görürsen söyle.
Aa, e, tamam peki söylerim. Allah Allah, işte bu arkadaşlar. Demek ki bu işi insanı gerçekten arayan insanlar bunlar mafya bunlar işte, gördünüz mü? Nereye doğru gidiyor? Büyücü kulesinin oradaymış yerleri demek ki. He, bakalım neredeymiş? Aa, bir takip edelim de öğrenelim. Şöyle gidiyor, böyle gidiyor. O arkadaşlar bir yere doğru gidiyor baksanıza. İşte arkadaşlar insanın peş, iş insanın peşindekiler bunlar, gördünüz mü? Bakalım nereye doğru gidiyor? Aha, oraya doğru gitti. Buradan nereye girecek? Oraya bakıyor arkadaşlar, etrafa bakıyor. Aa, beni görmesin. Beni görecek az kalsın. Etrafa ve girdi. Oo, işte orada. Tamamdır, bu iş insanına dadanan mafya çetesinin nerede olduğunu bulduk.
<laughs> Söylemedi değil mi? Söylemedi değil mi benim burada olduğumu? Söyleme lütfen. yirmi milyon dolar elini kilo olsun. Ben sana yirmi milyon dolar veririm. Söyleme.
Tamam abi sakin ol. Yani yirmi milyon dolar verirsen iyi olur tabi.
Tamam tamam. Ücretin on milyon dolardan yirmi milyon dolara çıktı. Lütfen kesinlikle hiçbir kelime etme burada olduğuma dair lütfen.
Vay be, sana inanmıyordum ama iş insanı Faruk demek ki. Faruk senin adın.
Evet, beni arıyorlar. Olamaz. Lanet olsun, yüzüm de ortaya çıkmış. Bana acilen bir maske ve zırh almalısın.
Tamam abicim sakin ol. <laughs> Alırım ben sana maske ve zırh, dert etme.
Parayı da al. Git onların işini bitir. Kendine git silah al bir tane.
Tamam abi onu da alırım. Allah Allah, sen de zengin ettin beni ya.
Çabuk hızlı ol. İşi bitirdiğin zaman sana yirmi milyon dolar vereceğim.
<laughs> Abi sakin ol, tamam bir şey demiyorum ya. Sen de ne korktun onlara söyleyeceğim ya. Tamam söylemem.
Beni satma sakın. Sakın para için beni satma, ben sana veririm.
Tamam abi, Allah Allah ya. Ben de ortada kaldım ama zengin oldum şimdi. <laughs> Hemen bir kıyafetçiye gideceğim arkadaşlar ve yeni kıyafet ve maske alacağım iş insanı için, Faruk Bey için. Merhaba kıyafetçi abi.
Oh, merhaba, hoş geldiniz. Ne için gelmişsiniz?
Ee, ben bir kıyafet alacağım, bir de maske alacağım.
Yo, tamam hemen veriyorum. Evet, işte burada. Buyurun maskeniz ve kıyafetleriniz.
Oo, teşekkür ederim, sağ olun. Ne kadar borcumuz?
Bir saniye maskeyi vereceğim.
Oo, maske de mi var? Tamam süper. Ne kadar borcumuz?
altmış dört elmas.
altmış dört elmas. Buyurun altmış dört elmasınız burada.
Sağ olun, iyi günlerde kullanın.
Sağ olun siz de. İyi günler de harcayın. Evet arkadaşlar, aldık her şeyi. Şimdi bir de silaha ihtiyacım var. Çünkü onlarla kapışmam lazım. Merhaba silahçı.
Ha, merhaba, silah mı istiyorsun?
Evet, silah istiyorum.
Ha, ne kadar param var?
Ee, altmış dört elmasım var.
Vay canına, sana şimdi harika silahlar vereceğim.
Oo, tamam ver bakalım köylü. Çok merak ettim.
Burada bekle.
Ee, arkadaşlar bakın, bir silah on beş altın diyor. Şu silahlara bak abi, efsane.
He, al bakalım, bu silahlar senin işini görür.
Vay be, teşekkür ederim. Vay be, silahlara bak. Harika.
İstersen aşağıda poligon var, deneyebilirsin.
Deneyeyim madem arkadaşlar, poligon varmış aşağıda, bir deneyelim. Oo, bir poligona bak, deneyelim. Oho, çok iyiymiş be. Harikaymış vallahi billahi. Şöyle şunu da deneyeceğim. Oo, pompalı fazla fazla atıyor. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Ana, bu tarafı ne?
Evet, silahlarımız tam takırdır. Bir sorun olursa bana ulaş, tamam mı?
Tamam tamam, teşekkür ederim silahçı abi, hadi görüşürüz. Vay be, şuna bakın, harikayız. Asker oldum resmen. <laughs> Hemen şöyle evimize girelim arkadaşlar. Faruk abi, Faruk abi, efsane şeyler getirdim sana.
He, çabuk ver de kamufle olmam lazım. He, tamam, bunları giyeceğim şimdi.
Abi ne gerek var Allah aşkına evde giymene ya. Ev zaten güvenli. Bunların hepsi dışarıya geçirmiyor. Bak mermi geçirmez bunlar.
Doğru söylüyorsun aslında, evde kendimizi sıkmamıza gerek yok ama dışarıda giyerim.
Aynen öyle abi ya. Sakin ol sen Allah aşkına. Hı? Ne oluyor be?
Abi şey merhaba, ben öğrenciyim, yeni taşındım bu köye, bak çantamı bak göstereyim sana abi, bak çantam da burada.
Ee, ne olmuş öğrenci sen? Ne arıyorsun sen bu evde? İzinsiz giremezsin buraya.
Abi şey sen bu evi bana kiralarsan valla uygun kira verirsen ben kalmak istiyorum, üniversite okuyorum burada.
Kardeşim beni deli etme. Vallahi bak vururum seni.
Aa!
Bak bu evden. Allah Allah, deli misin nesin ya? Git evden diyorum sana.
Abi tamam pardon abi, bilmiyordum kiralık yazıyor abi.
Unuttum ben de kiralığı burada ya. Allah Allah. Git lan buradan. Allah Allah, burada kiralık falan değil ya. Deli misin nesin bak, vallahi vururum.
Aa!
Hayır olamaz, şimdi öyle, kimdi?
Ya öğrencinin teki köye yeni gelmiş abi. Bir sıkıntı yaratmaz ya.
He tamam.
Of abi ya, üniversite okumaya geldim ya, bulamıyorum kiralık ev, bulamıyorum Allah aşkına. Ha, bu ne lan böyle, ne diyor burada? İki ona Faruk, onu bulana yirmi milyon dolar. Ana ben bunu gördüm. O evin içindeki adam değil miydi az önceki kiralık evin içinde? Ha, yirmi milyon dolar alayım da öğrenci olmama gerek olmaz. Üniversite bile okumam. Ha, hemen şimdi onun yerini söylemeye gidiyorum. Ha, gördüm ben onu.
Allah ben böyle duvarı koyuyorum Faruk abi. Buradan alırsın.
Her şey için çok teşekkür ederim Ferited. Sen gerçekten çok iyi bir insanmışsın.
Ne demek abi, derdin derdimdir yani. Şu banka borçlarımı kapatsam yeterli.
Beni gerçekten o mafyalara karşı iyi koruyorsun. Aferin sana, aferin. O mafyalar beni bulmamalı.
Sen rahat ol abi. Onların göreceği bulacağı varsa görecekleri de var. Rahat ol sen. Hı? Kapı çalıyor.
He, o kim ya bu sürekli kapıyı çalan yine o öğrenci mi acaba?
Yok be, öğrenci değildir, onu ben kovdum zaten. Alo, kim o?
Ee, burada birisi var bizim aradığımız.
Hı?
Bir saniye, o silahı indir kardeşim, indir o silahı.
Ee, aç kapıyı, çekil bakalım kapıdan.
He, çekilmezsem ne olurmuş?
Çekilmezsen sonuçlarına katlanırsın beyefendi. Mermilerimin kurbanı olursun.
He, demek ki öyle. Peki senin elindekinden bende de varsa?
He, demek öyle.
Al bakalım.
Aaaa!
Böyle işini bitiririm işte. Arkadaşlar acil bir şekilde onlara gidip onların işini bitirmem lazım. Faruk abi, Faruk abi yerini buldular, haberin olsun.
Ne? Yerimi buldular. Şaka yapıyorsun sen.
Ama merak etme, onların şimdi işini bitirmeye gidiyorum.
Tamam Ferited, sana güveniyorum. Hadi yürü, hızlı ol.
Tamam abi sen merak etme, burada güvenlisin. Burası kurşun geçirmez duvarlarla kaplı ve kapılar da kilitli.
Tamam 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 tamam.
Arkadaşlar hemen dışarıdaki butonu da kıralım ve onların işini bitirmeye gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu taraflardaydı arkadaşlar. Şu taraflardaydı, az önce gördüm.
Hop Ferited dur bakalım, Ferited dur bakalım.
Ya Ahmet abi yapma.
Hey, gel bakalım buraya.
Ha, borcunu ödemezsen işte böyle olur. Ahmet abi borcunu ödemedi.
He, borcunu ödemedi, gördü gününü.
Ahmet abi önemli bir operasyonlarım. Gözünü seveyim sana abi. Vallahi bir saat içinde ödeyeceğim. Bir saat ver.
Bir saat, iki saat, üç saat, dört saat hep aynı yalanlar.
Bu yalanları doyduk koçum. Hadi yürü hapishaneye, yürü. Beni takip et, beni takip et.
Ee, Ahmet abi, Allah'ım Ahmet abi sen nereden çıktın geldin ya? Ahmet abi lütfen bırak beni.
He, insanlar olan borcunu öde, ondan sonra bırakırım. Yürü karakolun içerisine, yürü.
Oha, karakolun içine soktu arkadaşlar. Buradan kaçmam daha kolay.
Allah'ına şükret, hapishanede yer yok. Hapishanedeki şartlar daha kötü. Gir içeriye.
Ahmet abi burada daha kötü, burası daracık yer, şuna bak.
Borçları ödemediğin için asla buradan çıkmayacaksın. Asla.
Ahmet abi bari kelepçelerimi çöz. Zaten hapishanenin içindeyim.
İyi peki tamam, sana böyle bir kıyak yapacağım. Dur çözüyorum.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Hadi bakalım görüşürüz. Borcunu ödemezsen böyle olur. Böyle ibret ol işte. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Aa, gitti arkadaşlar. Ee, Ahmet abi gitti, beni karakola koydu. Buradan kaçmak on saniye arkadaşlar. Direkt kaçarım ben bunu. Hatta elimle direkt kaçarım direkt. <laughs> Şöyle kıralım arkadaşlar. Kıralım kıralım. Tamamdır işte bu. Eğileceğim şimdi arkadaşlar. Eğilemem. O eğilemiyorum neyse. Direkt abi buradan şu bloğu da kırayım. Direkt buradan çıkayım. Ahmet abi beni buraya koyduğunda hep bunu hesaba katmayı unutuyor ya. Ben buradan kaçabilirim Ahmet abi. Benim için vız gelir tırız gider.
Hey hey, ne yaptığını zannediyorsun? Buraya gel.
Olamaz. Ahmet abi bırak beni.
Buraya gel dedim sana. Buraya gel Ferited. Kaçamazsın.
Ahmet abi gözünü seveyim bırak ya. Bırak beni. Ahmet abi gözünü seveyim bırak. Ahmet abi seninle savaşacağım artık. Gel bakalım buraya. Al sana, al sana.
Aa, ne yaptın? Aa!
Ahmet abi sen adam olmazdın. Seninle savaşmak zorundaydım. Sen canlanırsın zaten, merak etme. Şu görevi tamamlamam lazım. Aha işte kapıdalar. Gelin bakalım buraya. Al size. Al, saldırıyorlar.
Hey, işini bitirin şunun.
Eee işi bitireceksiniz de. Of abi efsane silahlar yalnız yani. Silahlar efsane. Direkt taradım arkadaşlar. İşleri bitirdim. Sizi gidi hırsızlar. Sizi gidi hırsızlar. Şuradaydı arkadaşlar hemen. Allah! İçeride.
Bakayım. Burada ne yapacağız? Burada gizli bir geçit olmalı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada kesin gizli bir kapı bir şey. Aha. Aa buldum. Ha, işinizi bitireceğim oğlum sizin.
Sakin ol, anlaşarak çözebiliriz.
İş insanı Faruk'a zarar veremezsiniz. Anladınız mı beni?
Ee, demek ki onun nerede olduğunu biliyorsun. Biz de biliyoruz onun nerede olduğunu.
Evet, şimdi işinizi bitireceğim. Tamam mı? O benim adamım. Dokunamazsınız ona.
Ee, dokunursak ne yapacakmışsın he? Bak benim bir sürü silahlı adamım var.
Silahlı adamlarımı öldürmem bir saniyemi alır ha. Göstereyim mi sana? Al bakalım, al sana, al sana, al sana. Ha, bak nasıl öldüler.
Ah, nasıl yaptın bunu?
Ha, şimdi konuş bakalım he. Konuş bakalım. Sen kimin adamısın he? Niye iş insanı Faruk'u kaçırmak istiyorsunuz?
Ah, öyle işte. Öl bize bir şey yapma.
Ha, geç bakalım içeri, geç bakalım içeriye. Geç içeriye. İşini bitiririm vallahi seninle. İşini bitiririm bir hareket daha iyi yaparsan. Gir bakalım içeriye, gir bakalım içeriye.
Ah, bana bir şey yapma. Al bakalım.
Al sana. Ha, böyle silah çekersen işini bitiririm işte seninle. Senden daha önce davranırım. Evet, iyi haberi arkadaşlar vermem lazım iş insanına. Faruk abi, Faruk abi. Onların işini bitirdim.
He, gerçekten doğru mu söylüyorsun? Sana güvenebilir miyim?
Evet abi, gel gel dışarı. Maskeni çıkart artık, takmana gerek yok.
Ha, sen şaka mısın? Tamam, çıkartıyorum.
Evet abi, artık rahatsın, merak etme. Hepsinin işini bitirdim var ya, hepsi öldü.
Ha, güzel, süper, oh be, rahatladım. Al bakalım, senin de burada paran işte burada.
Abi hiç gerek yok aslında ya.
Al al, hem de daha fazlasını verdim. yirmi milyon dolar demiştim, otuz verdim.
Sen şaka yapıyorsun abi.
Bütün hepsi para dolu, kendin de bakabilirsin.
Bakayım. Aa, gerçekten de öyle.
Bunu hak ettin Ferited, her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Aa, paralara bak. Bunlarla şimdi borçlarımı kapatacağım.
Seninle tanışmak güzel ahbap. Hadi görüşürüz, benim gitmem lazım.
Abi dur. Abi nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte, hadi bay bay.
Vay be, milyoner iş adamı gidiyor arkadaşlar. Vay be abi, seninle tanışmak harbiden çok eğlenceliydi. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün milyoner iş adamının hayatını kurtardık arkadaşlar ve onu kurduk abi bu evimizde. Şimdi evi eski haline geri döndüreceğiz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Sağ solda giden video var. Onları tıklayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.